Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Hoca. Instagram sayfamızda bugün yayınladığımız bağlaç sorusunun ayrıntılı çözümü için karşınızdayım. Bağlaç sorularında izlediğimiz genel taktik gereği öncelikle şıklara bir göz atalım. Şıklarda baktığımız zaman A seçeneğinde comme bağlacını görüyoruz. İndikatif, devamında indikatif cümle alan bir bağlaç iken B'de à moins que bağlacının subjonctif alarak devam ettiğini ve cümle aldığını, yine pendant que bağlacının indikatif cümleyle devam ettiğini, bien que'nün subjonctif cümleler ile devam ettiğini, aussitôt que'nün ise yine indikatif cümleler aldığını biliyoruz. Peki şimdi soruya doğru döndüğümüz zaman le diamant, elmas, fascinant l'homme depuis des milliards d'années, milyarlarca yıldan beri insanı büyüleyen elmas. Burada cümlenin, ana cümlenin fiili est ve baktığımız zaman subjonctif yapısına sahip. Bunu görmemiz bizi çözümlere, şıklara indiğimiz zaman A, C ve E'yi kolaylıkla elememize yardımcı oluyor. Devam edersek est une composition chimique simple. Basit bir kimyasal yapıya, bileşene sahipmiş. Peki cümlenin ikinci tarafında baktığımız zaman ise cette pierre transparente, colorée et mythique. Efsanevi, renkli ve bu saydam taş est dotée de, neyler ile donanmış? Des propriétés exceptionnelles, istisnai, nadir özelliklerle donanmış. Baktığımız zaman burada basit bir yapıya sahipken burada ise istisnai, nadir özelliklere sahip. Burada iki cümle arasında bir pozitif negatif yani zıtlık olduğunu anlıyoruz. Cevaplarımız arasında à moins que'nin medikçe madıkça anlamında bir koşul anlamı verirken bien que'nün zıtlık anlamı veren bir bağlaç olduğunu biliyorduk. Yukarıdaki cümleyi kıyasladığımızda zıtlık veren iki cümle, aralarında zıtlık bağlantısı olan iki cümle olduğunu görmekteyiz. Bu anlamda doğru cevabımızı bien que D seçeneği olarak seçebiliriz. İyi günler diliyorum.